Merhaba arkadaşlar, ben Cansu Hoca. Yaş problemleri Ösym tadında sorular 1 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci soru. Aşağıda Burcu'nun Selin ile yaptığı WhatsApp yazışmaları verilmiştir. Burcu soruyor arkadaşına, hangi yıl doğdun? Selin cevap veriyor. 1996. Burcu diyor ki o zaman ben senden 2 yaş büyüğüm ve ikimizin bugünkü yaşları toplamı da 42'dir. Buna göre bu konuşmanın yapıldığı yıl aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Burcu ve Selin doğum tarihlerini yazalım. Selin'in doğum tarihi 1996. 2 yaş büyük olduğu için Burcu doğum tarihi 1994 olacaktır. Yani doğum tarihi daha küçük olduğu için yaşı daha büyük oluyordu biliyorsunuz. Burada Selin'in yaşına ben x dersem Burcu'nun yaşı o zaman x artı 2 olacaktır. İkisinin yaşları toplamı da 42'ye eşitmiş. Buradan 2x eşittir. 42'den 2'yi çıkartırsam 40. X buradan eşittir 20 gelecektir. Bana bu konuşmanın yapıldığı yıl aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. 1996'ya x'e eklersem yani 20'ye eklersem 2016'da demek ki bu konuşma yapılmıştır. İkinci soruyla devam edelim. Kazım burada kızı Merve'yi nüfusa 4 yıl geç kaydettirdiği için normal yaşından 4 yaş küçük görünmektedir. Merve 2018 yılında nüfus cüzdanına göre 18 yaşında olduğuna göre Merve'nin gerçek doğum yılı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Merve 2018 yılında 18 yaşındaysa nüfus cüzdanında demek ki doğum tarihi 2000 olarak gözüküyor. 4 yıl nüfusa geç kaydettirdikleri için aslında 2000 doğumlu yazdığı halde gerçek doğum tarihi 4 yıl önce yani 1996 olacaktır. Üçüncü soruyla devam edelim. Bir annenin Melek ve İbrahim isimli iki tane çocuğu vardır. Melek, abim İbrahim 2016 yılında benden 3 yaş büyüktür. Yıl hiç fark etmiyor. 3 yaş fark varsa ömür boyu bu 3 yaş fark olacaktır. O yüzden Melek'in yaşına ben x dersem abisinin yaşına da x artı 3 diyebilirim. Kardeşimle yaşlarımızın toplamı 2019 yılında 25 olacaktır diyor İbrahim. Anne 2020 yılında yaşım çocuklarımın yaşları toplamından 18 fazla olacaktır diyor. Şimdi Melek, İbrahim ve annesi.
2019 yılının ve 2020 yılındaki yaşlarını bulalım. Melek 2019 yılında x yaşındaysa İbrahim x artı 3 yaşındadır. 3 yaş büyük olduğu için. Kardeşimle yaşlarımızın toplamı 2019 yılında 25 olacaktır. X ile x artı 3'ün toplamı o zaman burada şurada yazacak olursam x ile x artı 3'ün toplamı 25 ise 2x eşittir burada 22. X buradan eşittir 11 gelecektir. O zaman burası 11 iken İbrahim'in yaşı da 14 olacakmış. Bir yıl sonra o zaman Melek 12 yaşında, bir yıl sonra İbrahim 15 yaşında olacaktır. 2020 yılında ikisinin yaşları toplamı annesinin yaşından 18 fazla olacakmış. Şimdi ikisinin yaşlarını topladığım zaman 27. 18 eklersem burada annesinin yaşını demek ki 45'miş. Annesinin yaşına 45'i yazdım. Melek doğduğunda annesinin yaşı kaçtır diye soruluyor. Şimdi annesi şu an 45 yaşındayken Melek 12 yaşında. O zaman 45'ten 12'yi çıkartırsam ben annenin doğum tarihini bulabilirim. Demek ki Melek doğduğunda annesi 33 yaşında imiş. Cevabımız Bursa. Dördüncü soruyla devam edelim. İçlerinde iki kişinin ikiz olduğu 6 kardeşin yaşlarının olduğu A kümesi 11, 13, 15, 17 ve 22 olmak üzere. En büyük 3 kişinin yaşları toplamı 54, en küçük 3 kişinin yaşları toplamı da 37 verilmiş. İkiz kardeşlerin yaşları kaçtır? Şimdi 6 tane kardeş var ama burada 5 tane yaş var. Demek ki bir tanesinden 2 tane var. Şimdi maddeleri inceleyelim. En büyük 3 kardeşin yaşları toplamı 54 ise bu üçü içinde ikiz olamaz. Bir hesaplayalım burada. 15, 17 ve 22'yi toplarsam 15, 17 ve 22'yi toplarsam gerçekten 54'ü veriyor mu? İkisini topladım. 32, 22 daha 54 gerçekten verdi. O zaman bu üçünün içinde ikiz yokmuş. En küçük 3 kişinin yaşları toplamı da 37 ise 37'dir olduğuna göre ikiz kardeşlerin yaşları kaçtır diye soruluyor. Şimdi 11, 13. Bir tane daha 13 alırsam ben burada 26, 11 daha 37. Demek ki en küçük 3 kişinin yaşları toplamı gerçekten de 37 sağladı. 13'ten demek ki 2 tane varmış. Demek ki 13 yaşında olan 2 tane ikiz kardeşleri varmış. O yüzden cevabımız burada Bursa gelmiş oluyor. Arka sayfayla devam ediyoruz gençler. 5. soruya devam ediyoruz. Murat ve Ekrem yıllar sonra bir araya geldiklerinde Murat, oğlum Semih'in doğduğu yıldan beri görüşmüyoruz. Yıllar nasıl da çabuk geçiyor diyor. Ekrem çok doğru. Benim oğlum Suat'la en son görüştüğümüzde 3 yaşındaydı. Bu konuşmanın yapıldığı 2025 yılında Semih ile Suat'ın yaşları toplamı 47 olduğuna göre Suat'ın doğum yılı kaçtır diye soruluyor. Şimdi doğduğu yıldan beri görüşmüyoruz. En son görüştüğümüzde, yani ikisinde de en son görüştükleri yıldır aslında o. Hani farklı cümleler kullanılmamış aslında orada. Dikkat ederseniz burada Semih doğduğunda, yani 0 yaşındayken Suat da 3 yaşındaydı. Yani aralarındaki yaş farkı o zaman Semih ve Suat'ın yaş farkı 3'tür. Burada Semih 0 yaşındayken Suat 3 yaşındaymış. Demek ki 2025 yılında Semih X yaşındayken Suat X artı 3 yaşındaymış. Semih ile Suat'ın yaşları toplamı da 2025 yılında 47'ye eşitmiş. O zaman 2x eşittir buradan 47'den 3'ü çıkartırsam 44, x buradan eşittir 22 gelecektir. Bana burada Suat'ın doğum yılı kaçtır diye soruluyor. Şimdi 2025 yılında Suat, bunu maviyle yapmak istiyorum. 2025 yılında Suat, 2025 yılında Suat kaç yaşında burada? X artı 3 yaşında. Yani 22'ye 3 eklersem o zaman Suat 25 yaşında mı? O zaman ne? Aslında Suat 2000 doğumlu. Çünkü 2025'ten 25'i çıkartırsam demek ki 2000 yılında doğmuş. O zaman cevabımız Denizli gelmiş oldu. 6. soruyla devam edelim. Aritmetik ortalamanın tanımını vermiş. Vermese de zaten biz biliyorduk. Bütün sayıları yazıyoruz. Kaç tane sayı varsa ona böldüğümüz zaman aritmetik ortalamayı veriyordu bize. Aşağıdaki tabloda bir grupta 20, 25, 30 yaşlarındaki kaç kişinin olduğu gösterilmiş. Bu yaşlar ve kişi sayısı verilmiş. Buna göre 3 tane madde verilmiş, hangileri doğrudur diye soruluyor. Şimdi ortalamalarını sorabilir bize. Bir de üst sınırdakilere, alt sınırdakilere falan bakacağız. Şimdi yaş 20 yaşlarında 15 kişi varsa burada bizim yaşta o zaman burada 15 kişinin o zaman yaşları toplamı 15 ile 20'yi çarparsak buradan 300. 10 kişi var 25 yaşlarında. O zaman 10 ile 25'i çarparsak 250. 25 ile de 30'u çarparsak buradan 750 gelecektir. Burada yazdığımız zaman 300, 250 ve 750 yazdığımız zaman yaşları toplamlarıydı üstte yazanlar. Kaç tane kişimiz varsa ona bölmemiz gerekiyor. Toplam kaç kişi var burada? 15 ile 10 toplarsam 25. 25 ile de 25 toplarsak 50. 50'ye böldüğümüz zaman burada 250 ile 750'yi toplarsak burada 1000, 1300. 1300'ü 50'ye böldüğümüz zaman burada 26 geliyor. Demek ki bu 20, 25 ve 30 yaşlarındaki insanların yaş ortalaması 26'ymış. Yani bu grubun yaş ortalaması 26'ymış. Maddelere baktığımız zaman grubun yaş ortalaması 25'ten fazladır. Evet, doğru. Direkt gözüme çarpan bu. Diyor ki bana birinci maddede 20 yaşında 5 kişi daha gelirse grubun yaş ortalaması artar. Şöyle aritmetik ortalamamız bizim burada ne? 26. Eğer 26 yaşın altında yaşlar gelirse yaş ortalaması her zaman azalır. Çünkü 26'nın yani 26 yaşın altında yaş geliyor. Yani 20 yaş geliyor burada. 20 yaş geldiği için bizim burada yaş ortalamamız azalır. Yani bu kesinlikle yanlıştır. Üçüncü maddeye bakalım. 25 yaşında 5 kişi daha gelirse grubun yaş ortalaması değişmez. Kesinlikle böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Bu kesinlikle yanlıştır. Çünkü 25 yaşında 5 kişi daha gelirse bu da ortalamanın altında olduğu için mutlaka bir değişim olacaktır. Hatta 26'nın altında olduğu için 25 yaş kesinlikle grubun yaş ortalaması daha da düşecektir diyebiliriz. O yüzden cevabımız Bursa olacaktır. 7. sorumuz ile devam edelim. Aşağıda anne olan Gülsüm Hanım ile iki çocuğundan biri olan Ekrem'in nüfus cüzdanı verilmiş. Diğer çocuk olan Buse Ekrem'den büyüktür. O zaman Buse büyüktür Ekrem'in yaşından diyebiliriz. 2000 yılında anne ile iki çocuğun yaşları toplamı İki çocuğun yaşları farkının pozitif değerinin 3 katı olduğuna göre Buse hangi yıl doğmuştur deniliyor. Şimdi 2000 yılındaki yaşlarından bahsedeceğiz biz burada. O yüzden 2000 yılındaki yaşlarından bahsedeceksem annenin yaşı 2000 yılında bizim burada 40'tır. 2000 yılında Ekrem'in de yaşı 10'dur. Bana demiş ki anne ve iki çocuğun yaşları toplamı. Bu senin yaşını bilmiyorum, B dedim. Bu üçünün yaşları toplamı, anne ve iki çocuğun yaşları toplamı virgül eşittir o zaman. İki çocuğun yaşları farkının. Yaşlar farkı hiçbir zaman değişmez. Buse daha büyük olduğu için B dedim. Ekrem'in yaşı da 10 olduğu için 10 dedim. Bunun 13 katı olacakmış. Bunu ben çözersem 50 artı B eşittir 13B eksi 130. 50 ile 130 toplarsam 180. 13'ten B'yi çıkartırsam 12B. B buradan eşittir 15 gelecektir. Bana Buse hangi yıl doğmuştur diye soruluyor. Buse 2000 yılında 15 yaşında ise 2000'den 15'i çıkartırsam demek ki 1985 doğumlu imiş. O yüzden cevabımız Ceyhan. 8. soruyla devam edelim. Ceylan, annem ile babamın yaşları toplamı x iken doğdum ben. Şimdi annesiyle babasının yaşlarını 1 almış. Kendisine de çocuk diyelim. Doğduğunda yani 0 yaşındayken annesiyle babasının yaşları toplamı x'miş. Benim yaşım x bölü 2 olduğunda, yani geçen süre ne? Bunun için artık x bölü 2. X bölü 2 olduğunda annem ile babamın yaşları toplamı da x artı y olacaktır diyor. X artı y olacaktır diyor. Şöyle değil mi? Bunun için geçen süre bir kişi için x bölü 2 yıl geçerse anne ile babanın da aynı şekilde her biri için x bölü 2 x bölü 2 yıl geçerse toplam ne oldu burası? Artık x kadar yıl geçmedi mi? O zaman x'in üstüne x eklersem ben 2x aslında buna eşit değil mi? Yani x artı y'ye eşit değil mi? Burada. O zaman x eşittir demek ki y gelecektir. O zaman cevabımız Bursa olmuş oluyor. Burada bitiriyoruz gençler.